Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Madame Coco'ya gidiyoruz. Arkadaşlar Madame Coco'da şahane indirimler var. Yepyeni ürünler gelmiş. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza market pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak, hiçbir güzel ürünü kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Ailemizi büyütmemize yardımcı olursanız çok mutlu oluruz. Destekleriniz için hepinize teşekkür ederiz tekrardan. O zaman biz bir önce videomuza geçelim. Bu güzel videoyla sizleri baş başa bırakalım. Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler. Şimdi Madame Coco'da şöyle çok güzel bir masa seti varmış.
Ne güzel.
Masa örtüsü seti. Bu yeni gelmiş.
Yeni ürün. Fiyatı 2399 lira.
%50 artı 20 indirimle düşecek etiketi.
Aynen. Yani bayağı bir indirim olacak.
Hı hı.
Şunları gösterelim. Bak şunlar da yeni ürünler. Bunlardan size gösterelim. 899 liraymış. Şöyle iki parça. Kasada %50.
Tek parça.
Ha, bir tanesi mi?
Bir tanesi. Hı hı.
Ha, ben ikisi zannettim ama kaliteli bir ürün.
Yok yok, tek parça. Bunlar yeni gelmiş.
%50 artı 20 indirim.
Yeni koleksiyon yani. Hı hı.
Yeni koleksiyon. Bunları da size bir gösterelim istedik. Size 260 TL'ymiş. Böyle üçlü. Bak şurada şeyi de var. Numunesi. Bir bakalım. Sen üçlü galiba.
Kutuların fiyatı var mı? Yok, üçlü değil.
Üçlü değil mi? Dörtlü.
Şunu bir tut anne üsttekine. En üsttekine. Ha yok etiket. Şunda var 139 lira.
Ha, var var.
Tek.
139 lira.
Tek fiyat.
Ama içinde de var onun.
Yok. Yok.
İçinde bir şey yok mu? Tek fiyat, tamam.
Şunu gösterelim bak. Bu da
1699 lira bunun fiyatı. Şöyle bir de tencere var. Bunu da gösterelim. Bak buna bayıldım ben. Çok güzel ama şu altındakinde var mı acaba?
bunun fiyatı yok. Yoktur, kutusunda yazar anne onların fiyatı.
Kutusunda mı yazar?
Hı hı. Kutusu da şurada.
Tamam, kutusundan bakalım.
Gelin buradan bakalım.
Ben bakayım.
1600 lira.
Tamam ama tabii bu indirime de girecek.
Hı hı. Aa bak şunu da söyleyelim.
%50 artı 20.
18 parça çatal kaşık bıçak seti 2750 lira.
Fiyatına bakalım onun. Evet, soruyordunuz yani bize çatal bıçak takımı çekin diye. Biz de size çekiyoruz arkadaşlar. Bugün de arkadaşlar kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün de Madame Coco'ya geldik arkadaşlar sizler için. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Gelin hep birlikte gezelim. Bakayım neler gelmiş, yeni ürünler, hangi ürünler indirime girmiş. Hep birlikte gezelim.
Şunlar 300 liraymış. Tabii %50 artı 20 indirimle düşecek.
Ay onlar çok güzel. Tamam, şu tencereyi.
Aa, şunlara bakalım.
Heh.
Tut anne.
Bak bunlar, bu takımlar da çok güzel.
Var mı etiketi?
Bakalım varsa.
Yok, kutuya bakacağız. Dur.
Tamam.
Bekle sen. Ben bir kutuya bakalım şöyle yandan.
Kutusu da şurada. Bak burada yine güzel açık koymuşlar ama kutusunda bakmak gerekiyor.
Bu değil mi?
Evet o. Neyse alttaki kutuya bak.
Ona bakmak zor da. Bir saniye. Şu.
Hı. Şimdi arkadaşlar bunun fiyatı 24 parça 4599 liraymış bu modelin.
Sizler için baktık.
Şu da elime gelip duruyor. Bunu da söyleyelim bari.
Tamam, bunu da söyleyeyim. Sürekli elimize düşüyor. Şöyle varsa fiyatı.
Fiyatı yok.
Vardır illaki de. Yok. Şöyle şunlara geçelim.
Bunlara bakalım. Şöyle var fiyatı, dur.
Var mı fiyat? Dur dur bakalım. Sağda mı?
5750 lira. Bu.
Bunların fiyatı da bu şekil.
24 parça.
Tabii ki bunlar kasada inecek. %50 artı 20. Bayağı bir inecek. Bu da bak bunun fiyatını da söyleyelim. Bu da aynı şekilde 24 parça. 6499 liraymış bunun fiyatı. Şöyle bir bakalım bunun desenlerine. Dur.
Dikkatli al. Ha şöyle tut.
Şöyle.
Aa bu.
Aa, bu çok güzelmiş.
Hı hı. Şu.
Ama çok güzel, evet. Bak şöyle gösterelim. Şöyle yelkenli. Şuna bakalım bir de. Şöyle çok güzel bir bal kavanozu buldum. İnşallah onun, dur bir dakika, fiyatını buluruz.
Şunun var fiyatı. Kutusu var.
Aa, bak onu söyleyelim.
Bunun fiyatı 750 liraymış.
Şunun kutusunu bulamadık ama bu da o civarlarda bir şey. Zaten önceki videomuzda söylemiştik.
Hı hı.
850 mi ne? Öyle civarlarda bir şeydi.
Öyle bir şey. Onun kutusu yok şu an.
Şu an kutu yok.
Bu var sadece. Şunlara bakalım. Bunlar da fiyatları 700 liraymış.
Şu ne kadarmış? Bu da 599 liraymış şu gördüğünüz.
Şunlara bakalım. 250.
Şuna bakalım. 174. Bak ama çok güzeller. Dokuları çok güzel. Bunlar tabii ki bu fiyatta kalmayacak arkadaşlar. Kasada indirim olacak bunlara.
Bu da 300'müş.
Şu cama bakalım. Camlar da 69 liraymış. Şu yemek tabağına bakalım. Bunun fiyatı ne kadarmış? 79 lira bu şekilde.
Baksana şuna.
Çok güzel ama tabaklar.
Evet. Şuna bakalım.
Kaliteli.
169.
Şunlar 199 liraymış. Şu yemek tabağına bakalım. 204 liraymış. Şunu da söyleyelim. Bak şu güzel sunum tabağı. 249 lira. Bunların hepsi kasada inecek. Bir de servis tabağına bakalım. Bunların fiyatı neymiş? Şöyle. Bu da 249 liraymış. Bu şekilde fiyatlar.
Şu kupalara da bakalım mı?
Tamam.
Bunlar da güzelmiş.
Aa, çok güzel onlar. Şu da güzelmiş. Bak şu. Bunun fiyatı da 449 liraymış. Şöyle bak, modelleri böyle kapaklı.
Kapaklı. Şuna da bakalım.
Tamam.
Bu da aynı.
Şuna bakalım. Şu ne kadarmış? Bu da güzelmiş. Bir saniye, kutusu burada. 500 bu şekilde fiyatlar.
574.
Şu kupaya bakalım.
299 lira. Bunun açığı var mı burada?
Karşıda.
Ha, şurada karşıda.
Hı hı.
Bakalım. 624 liraymış ama şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Bayıldım buna. Çok şirin.
Çok güzel. Bak şu karşıdaki kupaları da gösterelim size.
Çok güzel. Bak şu az önce söylediğimiz kupa burada.
Hı hı. Şu ne? Şu şu şu.
Hangisi bu mu? Şu.
Aha, tepsi mi?
Bu tepsi 279 liraymış. Bu da tabii ki kasada indirim olacak buna da.
Hı hı.
Şunlara bakalım, şu çaydanlıklara, en sevdiklerime. 1124 lira. Bir bakalım, size gösterelim şöyle.
Açığı var şurada.
Var mı? Tamam, açığını gösterelim o zaman, uğraşmayayım.
Gelin. Bakın açıkları da burada.
Aa, çok güzelmiş. Baksana şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Şu da çok güzel.
Hı hı.
Bunlara bayılıyorum ben. Çok hoşlar. Şu vizon battaniyelerde 899 liraymış bak.
Şöyle göstereyim size.
Çok güzel ama bunlar. Bunların farklı renkleri de var. Gel onlara da bakalım. Gösterelim. Bak bunlar.
Hah, bunların farklı rengi de varmış.
Bak şunların renklerine bir bakar mısınız? Öyle güzeller ki şöyle bak. Pembesi var, grisi var.
Şöyle seçili nevresim takımları.
Tek kişilik 649, çift kişilik 749 lira bak şunlar.
Hı hı.
Şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok şıklar. Bak şöyle size gösterelim. Harika.
Bakın etiketi de burada.
Burada farklı renkleri, modelleri. Tek kişilik 649, çift kişilik 749 bu şekilde. Fiyatlar aynı, modeller farklı. Şöyle göstereyim size. Şu çok güzelmiş.
Şu çok güzelmiş.
Buna bayıldım ben. Şunları da gösterelim mi? Bak şunlar da aynı fiyat. Renklerini gösterelim şöyle. Belki bu renklerden de beğenen olur. Bak gayet de güzel. Baksanıza şunun güzelliğine bakar mısınız? Harika vallahi. Bak şöyle renkleri güzel. Harika. Tüm cam ürünlerinde %50 indirime ek. 3 al 2 öde var. Bunları da size gösterelim bir. Mesela şu 349 lira bu model.
Hı hı.
Şu modeli göstereyim ben size bir de. Bak şöyle bakalım kutuya. 549 lira bunun fiyatı da.
Hı hı.
Şöyle.
Bak şu modeli de bakalım.
Tamam, ben size göstereyim modellerin fiyatlarını.
Şu. Şunun altına bak anne.
Şöyle bakalım.
300.
300 lira. Bir de şuna bakalım mı?
Bakalım. Bak şöyle.
Bakayım bunun fiyatı ne kadarmış. Açığı orada. Bu da 399 lira.
Açığı da burada.
Şöyle.
Ha bak şunlara bakalım.
Şu kaseler de var. Şunlara da bakalım mı bir?
Tamam o zaman onlara bakalım önce.
Bak şu kaseleri ben size bir göstereyim.
Şunlara biraz daha.
Bunlar sanırım yeni ürün. Var mı etiketi?
Var var.
Kaç para?
449.
Şöyle bir bakalım kaç taneymiş.
4 tane büyük.
Ha, çok güzel. Baksanıza.
Hı hı.
Şöyle ben size açayım göstereyim. Daha net görün.
Böyle. Gel şu tarafa gidelim o zaman.
Şurada bir tane su takımı var. Buna da bakalım mı?
Hı, tamam.
Bu.
Tamam bak şöyle bir tane su takımı var. Bunun fiyatına bir bakalım.
Bunun 4 parça bardağı, bir tane de karafı varmış. Fiyatı ne kadar?
Fiyatına bakalım. Şöyle. 449.
449 lira.
Şeyine bakalım. Dışarıda yok çünkü.
Hı hı.
Şöyle modelini ben size göstereyim. Ay çok güzelmiş.
Bardakların şekli çok zarif.
Bardakları çok güzel.
Hı hı, çok şık.
Şurada karafı bak şöyle. Karafı da güzel.
Hı hı. Şu bir şey daha varmış set. Bu da evlilik seti diye geçiyor. Audrey Glass Wedding Set diye geçiyor. 42 parçaymış. Buna da bakarız belki.
Evet onu da söyleyelim.
Fiyatını bulabilirsek.
Bulabilirsek ya da ben söyleyeyim.
Dur dur dur. Bulacağım.
Ne kadar?
Şurada bak.
Soralım mı ya da?
Gerek yok ya.
Şurada var. Soralım fiyatını dur.
Bunu birazdan sorarız. Şunlara bakalım. Bunlar ne?
Şunu soralım.
Bunlar neymiş anne?
Dur ben bilmiyorum.
200 lira. Ha, Amerikan servisi gibi düşün.
200 lira. Hı.
Bunu şimdi sorduk. 1800 liraya geliyormuş arkadaşlar.
Ama evet çok güzel bir takım yani.
4500 liradan.
Bak şöyle bir bakın yani.
Şunlara da bakalım anne gel.
Tamam bunu söylemiştim demin.
Ben bunu söyledim. Şu alttakileri de söyleyelim.
Tamam bunlar da bak şöyle.
Yeni gelmiş bunlar.
Bunlar da yeni gelen ürünlerden bak.
Hı hı.
Şunları da size gösterelim.
Aa, şunun güzelliğine bak.
Çok güzel. Bak. Böyle.
Bu şekilde.
Bu şekilde.
Hı hı.
Bunlar yeni.
Bunlar da yeni arkadaşlar. Fincanlar.
Bunları da size gösterelim bir. Bir saniye.
549 lira.
549 lira. Bir gösterelim mi açıp da?
Ters koydun.
Yok şey. Tamam bakacağım.
Dur dur şöyle. Heh.
Hı hı. Şöyle bir göstereyim ben size nasılmış modelleri. Yakından görün. Bak şöyle.
Hı hı.
Gayet de güzel yani.
Bence de güzel. Bak şöyle de bir tane var. Bu da 4 parça yine. Bunun fiyatına da bakalım.
Tamam ona da bir bakalım. Ay o da çok güzelmiş.
750 lira.
Bir bakalım ona da. Ben size göstereyim şöyle yakından. Bak. Bu da böyle. Şöyle bak. Gayet de güzel, şık bir ürün.
Hı hı.
Bayıldım buna ben.
Bunlar yeni gelmiş bu arada. Bunları da gösterelim istedik sizlere.
Hı hı. Yeni yeni.
Şunlar da 400 liraymış. Bunlar böyle kahve yanı bardağı yanına kadeh gibi düşünebilirsiniz. Bak şunlar var. Çok güzel modeller var. Fincanlar da yeni gelmişler bunlar. Şöyle 12 parçalık bir fincan daha var. Bunları da göstereyim. Ama bunlar biraz yukarıda, bunları göremeyiz büyük ihtimalle.
Tamam. Tamam olsun. Sen bir göster de.
Bak şunlar da yeni.
Şunları gösterelim. Bak bunlar da güzel. Bunların fiyatı 549 liraymış.
Şunun aynı.
Aynı şekilde kasada %50 artı 20 inecek.
Aa, çok güzel.
Bak bu da çok güzel. Bak şu kupalar da çok güzel. 399 liraymış ama çok güzeller. Şurada bir şey daha var ama neymiş?
Yemek takımı.
Ha. Dur bakalım. Fiyatı ne kadar? Ay.
Saniye. Var mı fiyatı? Bak bakayım şöyle.
Var.
Ne kadar?
1374.
Tamam. Bak bu da 8 parça 1374.
8 parçaymış. 74.
Tabii o indirime girecek, düşecek.
Düşecek. Hı hı.
O fiyatta kalmayacak.
Bunlar da böyle arkadaşlar maglar. Bunların fiyatı da 349.
Çok güzel ama şu rengi falan. Bak gayet güzel renkleri var. Bak. Şöyle kadehlerden başlayalım. 549 lira. 4 parça, 4 tane.
Açığı da burada.
Bak 4 adet. Şu modeli de söyleyeyim size. Bu da 549 lira.
Şunları çok beğeniyorum ben.
Şunlar.
Renkli. Bak pembesi de var.
Ama dur. Ha, evet şurada var.
Ama onu nasıl alacaksın, alamazsın.
Onlar yukarıda. Onlar şimdi alamam.
Hı hı.
Şu ne?
Bu da böyle şişe yani.
Ha, şişe.
<laughs>
Fiyatı 700 lira.
700 lira.
Aynı şekilde kasada inecek bunlar.
Şunu göstereyim bir tane. Bak bunun açını koymuşlar.
Aa, onlar bak, onlar güzelmiş.
Dur biraz daha uzaktan çekeyim de anlaşılsın. Fiyatı yok.
Ama çok güzel onlar.
Söyleyelim.
Bunları da söyleyeyim size, içimde kalmasın. Bunları beğeniyorum çünkü 700 lira bak bunlar. Şöyle bir bakalım nasılmış. Açığı yok çünkü. Bunlar bak. Şöyle bak, ben size şöyle açık şöyle göstereyim bir saniye. Bak.
Hı. Güzel vallahi.
Gayet de güzel. Bak şuraya masa örtülerin yanına geldik. Bunların fiyatlarını söyleyeyim size. Bir saniye.
249 lira ölçüsü
200 <laughs> ölçüsü.
140'a 140.
Ama çok güzel. Baksana bunlar da yeni gelmiş.
Hı hı.
Şunların desenlerine bak. Harika vallahi, bayıldım. Şunlar da yuvarlak masa örtüsü. Bu da 249 liraymış. Bu 45'e 140'a 140 santim bu.
140 santim. Hı hı. Yuvarlak.
Bak bunlar da yuvarlak.
Ama bunlar da yeni gelmiş.
Bunlar da yeni baksana. Bunlar çok güzel.
Ben de ilk defa gördüm bunları.
İlk defa gördüm. Şunlar da yeni.
Bunlar hep yuvarlak ha.
Bunlar hep yuvarlak. Bak bunlar da yeni.
Hı hı.
Sadece baştan gösterdiğimiz yuvarlak değil.
Evet.
Bak o da çok güzel. Şu da güzel. Demin gösterdik zaten bunu.
Hı hı. Bunu demin göstermiştik.
Şunlara bakalım. Şu keten olanlara. Bunlar da 599 liraymış. Ölçüleri de bunlar runner.
Bakalım. 45'e 160 santim runner'mış.
Evet.
Hı hı.
Bak şöyle rengi var. Şöyle lacivert var.
Fiyatını söyledin mi?
Söylemedim mi?
600 lira. Ha, tamam.
600 lira. Hı hı. Şöyle bak. Bunlar da yeni gelmiş.
Kaçırdım orayı da.
Bu şekilde. Şu borcamları söyleyelim. 229 lira bunlar. Şu ikilileri söyleyelim.
İkililerin fiyatı da 499.
Evet. Bayağı güzel. Şu neymiş? Şöyle bir çay takımı var. 349 lira. Buna bir bakalım mı?
Şöyle bakalım.
Şöyle bak 4 kişilik.
Çıkartabilirsem. Bak bunlar da böyle. Çok güzel.
Güzelmiş aslında, tabakları güzel yani, hoşuma gitti.
Ha. Var mı?
Aa, güzelmiş.
Öyle mi? Ha, tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Ne tatlı. Şöyle şeyler var.
French press.
299 lira. Ay bunları ilk defa görüyorum ben.
Evet, bunlar yeni gelmiş.
Çok güzel. Baksana. Rengine bak, bayıldım.
Ben de ilk defa gördüm.
Beyaz.
Çok güzelmiş.
Şunları söyleyelim. Bak şunlar.
Bu bardaklara bayılıyorum.
Bunlar en güzeli ama şurada.
Şurada fiyatı işte. Hı hı.
Ben de bayılıyorum bunlara. Çok güzel. 300 lira.
Bak şöyle zaten bunlarda kampanya var.
Hı.
3 tane alıyorsunuz, bir tane ödüyorsunuz.
Aynen.
Bir tanesi.
%50 indirime ek.
Aynen.
3 al 2 öde.
Çok güzelmiş ya.
Şunu da söyleyelim.
Şunu da söyleyelim.
Bu da 300 lira.
300 lira.
Bunun şeyi şu değil mi? Şu.
Evet o. Dur gösterelim şöyle.
Bak burada açıkları var.
Burada böyle bu şekilde.
Gayet de güzeller.
Şu battaniyeler tek kişilik 400, çift kişilik 500'müş. Ay anne şunun rengine bakar mısın?
Çok güzel. Bir de bunların dokuları çok güzel arkadaşlar Madame Coco'nun. Sizler de kullanıyor musunuz? Bize herkese bir fikir olur. Yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Bak şöyle. Renkler böyle.
Hı hı. Şöyle renkleri size göstereyim.
Şunları da gösterelim. Bak şunların renklerine bak, ne tatlı. Değil mi?
Hı hı.
Çok güzel.
Paspasları söyleyelim.
Tamam.
Banyo paspasları. Ay.
Tamam, bunu da söyleyeyim. Bunun fiyatı yok ama.
Yok mu? Tamam, onu koy.
Bunu bırak. Şu fiyatı olanları ben söyleyeyim.
Onun da mı yok?
Bir saniye.
Şunun var, şunun var.
Ha, var mı?
Dur.
Kaç?
1399.
Ha, şu ikili.
Evet o. Hı hı, ikili.
Tabii ki bunlar kasada inecek. %50 artı 20 indirim. Şunu bak göstereyim. Şunlar güzel.
Bunlar çok güzel oluyor.
Bunları ben bayılıyorum. İkili bunlar da. Fiyatına bakalım. 399 lira bak, bunlar uygun.
Hı hı.
Şu ikisi.
Şuna.
Tabii şeyine göre, kalitesine göre. Şu var. Bunun fiyatı da 1399 liraymış şu. Ben size bak, bunlar en sevdiğim örtüler. 679 lira. Baksana şunların ne tatlı renkleri var. Şunlar da yeni. Bunlar yoktu. Bunlar yeni gelmiş. Bak bunlarda da indirim olacak kasada. Şöyle mavisi var. Şöyle gösterelim bak, rengarenk. Bu şekil. Şu TV battaniyeleri.
Şunları da göstereyim. TV battaniyeleri 300 liraymış.
Bak bunlar çok güzel. Şöyle bak, renkleri ne tatlı değil mi?
Bu TV battaniyelerinden biz de kullanıyoruz. Gerçekten çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor bunlar.
Böyle tam üstüne ser yat yani, kestir.
Büyük <laughs> büyük battaniyelerden daha güzel oluyor bunlar.
Hı hı.
Bak şöyle. Şu rengi de var. Bak her rengi var. Bunları söyleyelim size. 549 lira bu modellerde. Bak şöyle. Renkleri var, size gösterelim. Farklı. Bu havlularda da %50 indirime ek. 3 al 2 öde var. Bunların fiyatlarını söyleyeyim size. Şu elimin altındakini söyleyeyim.
Kaç paraymış bu?
Şurada yazar anne.
Nerede yazar?
Şurada.
Heh.
400. Hı hı.
400 lira.
Mesela şuna bakalım.
Ona bak.
Bu da 499 liraymış.
Tabii bunlarda indirim olacak.
Bu büyük bayağı banyo havlusu gibi.
Şunu söyleyelim bir de, belki bu farklıdır. Bu da bayağı pahalıya benziyor. 1099 lira.
<laughs> Nereden bildin anne?
Belli, kaliteli çünkü böyle.
<laughs> Şu da çok güzele benziyor bak. Şu da kesin pahalıdır.
Şöyle dokununca anlıyorsun kaliteli ürün yani. Şu bornozları söyleyelim. Bak bunlarda da peluş gibi.
Bunlar ne böyle peluş gibi, çok güzel.
Ha.
Böyle pofuduk pofuduk.
Pofuduk pofuduk.
Mesela şöyle bakalım bir tanesinin fiyatına.
Bir tane fiyatına bakalım.
Şu kırmızının fiyatını gördüm, 2000 TL.
2000 TL.
Tabii indirimsiz hali.
Şunlara bakalım.
İndirimli olunca.
İndirimli olacak, o indirime girecek.
Hı hı.
Şunu gösterelim. Bak şu havlu gibi. Bu da 2000 lira.
Bu da 2000. Demek fiyat böyle.
Fiyatlar böyle. Şu kırmızıları gel gösterelim. Şu havluları. Bak.
Bunlara bayılıyorum.
Bunlar en sevdiğim havlu. Bir saniye.
Tam böyle kış temalı.
400 lira bunlar. Kasada inecekler.
3 al 2 öde burada da var.
%50. Burada da var bak. %50 indirime ek.
Hı hı.
3 al 2 öde var.
Bak şunların desenlerine bayılıyorum.
Bak şurada 80'e 150 yolluklar var. 1000 liraymış. 999 liraymış. Bak şunlar. Şöyle. Farklı renkleri de var. Bu şekilde. Şurada yorganlarda da indirim var. Tek kişilikler 399, çift kişilikler 499. Bak bayağı güzel bir indirim yapmışlar burada.
Şu yastıklar da güzelmiş ama bunların fiyatı var mı bilmiyorum.
Varsa söyleyeyim ben yastıklarda ama bunlarda fiyat görünmüyor.
Yok galiba. Bak yılbaşına özel şöyle çok güzel şeyler, runner'lar gelmiş.
Runner'lar var.
Bunun fiyatı 500 liraymış. Göstereyim şöyle.
Şunu gösterelim. Bu da 500 TL. Bak farklı rengi. Şunlar var.
O şey, kırlent kılıfı.
Bu ne? Ha, kırlent kılıfı ne güzelmiş. 650 lira.
Şu da runner. Bunu da göstereyim.
Bunun fiyatına bakalım. Bu da 600 TL.
600 lira. Bunlar yeni gelmiş.
Bunlar yeni gelmiş. Bunların fiyatları bu şekil. Şurada şeyler var. Kurulama bezleri de fiyatlarına bir bakayım ben. Ne kadarmış? Niye yok bunda fiyat?
Şurada işte. Hı hı.
Ha şurada. 349 lira. Ayrıca bunlarda da kasada indirim olacak. Bunların fiyatları da aynı. Şöyle şunlara bakalım. Şunlar 199 lira. Bak bunlar bir de ikili. Bunlar daha uygun. Ayrıca indirim olacak. Bu şekilde bak. Bu da 350 liraymış. Hepsinin fiyatları farklı oluyor.
Bak şu kapları söyleyelim size. 109 liraymış bunlar.
Ha, ne güzel, ucuz.
Hı hı.
Ayrıca bir de kasada inecek.
Evet.
Şuna bakalım. Bu da 374 lira. Şöyle bunları size söyleyelim.
Şu tepsileri söyleyelim mi?
Tamam söyleyelim.
Aa, önce onları söyle, tamam.
Tabii çıkartabilirsem.
Plastik.
Bunlar 149 lira.
Bunlar aslında bence uygunlar.
Bence de uygun.
Hı hı. Kasada ekstra düşecek çünkü.
Bu köşe iyi. Şu tepsileri söyleyelim.
Mesela o çıkmıyor hani ben de çıktı mı?
Çıkar.
<laughs>
284 lira bak şu tepsi ne kadar güzel.
Şuna bakalım bir de.
Ona bakalım.
Bu da aynı. Bak şöyle bir tane daha var.
Dur ona da bir bakalım. Onun fiyatı da aynı fiyat.
Aynı.
284 bak bunu da gösterelim size.
Şu şeyler de 1000 liraymış.
Hangiler?
Bunlar da şöyle organizer. Bambu gibi hasır.
Ha, Onlar da 1000 lira.
Hı hı.
Şu kutulara bakalım. Bunlarda ne var?
Yazıyor anne fiyatları 454 lira şunlar.
Tamam.
Bak göstereyim.
Yazıyor fiyatı, evet.
Bak şimdi şunları söyleyelim size. Bunun açığı da var zaten, yanında göstereceğiz.
499 lira.
Açığını göstereyim şimdi.
Açı şu mu?
Şöyle.
Şu. Bak bunlar.
Şöyle bardakları da burada.
Hı hı.
Bakın.
Şunları söyleyelim bakalım. Şunlar. Bunlar 119 lira. Ayrıyetten işte yüzde kasada indirim.
Kasada da %50, bir de 3 al 2 de var cam ürünlerde.
Ha, 3 al 2 öde. Cam ürünler böyle.
Ay şuna bayıldım anne. Şunun rengi çok güzelmiş.
Evet. O güzel de fiyat.
Onu cam şeylerine bakacağız.
Burada orada bulursak söyleriz onu.
Şunu söyleyelim.
Bak o sürahi de güzel. Onun fiyatına bir bakalım. Kutusunda yazar. 199 lira. Ayrıyetten indirim olacak. Bu 699 liraymış. Bunu size göstereyim. Böyle ikili bu. Şöyle bir göstereyim. Bak ne güzel sarmışlar bunu. Bak şunun güzelliğine bak.
Ay çok güzelmiş.
Şunun tatlılığına bak. Şöyle göstereyim bak. Değil mi? Çok güzel.
Şöyle bir tane çay takımı var. 12 parça. Bunun fiyatına da bakalım.
Tamam. Tamam bir bakalım. 499 lira.
İyi.
Evet.
Bir de inecek.
Kaç kişilik o?
12 parça 6 kişilik.
Ha, 12, 6 kişilik. Evet. Bir de inecek.
Şunlar daha pahalı tabii. Bak bu 1300 liraymış. Şöyle yandan gördüm etiketinde.
Evet. Şu da var. Bak bu da. Bu da çok güzel.
Çok güzel çeşitleri var.
Çeşitler bol. Şu tuzluklara bayıldım bak. 139 liraymış. Şuna bakalım. 119 lira. Böyle tek tek bakıyorum çünkü fiyatlar değişiyor.
Değişiyor değişiyor.
329, 139. Bir de şöyle küçük bir makas var. 99. Şöyle şunları gösterelim bak şöyle.
Dur.
624 eldivenle tutacak.
624 lira. Bu herhalde yeni koleksiyon, o yüzden pahalı.
Yeni koleksiyon.
Bilemedim tabii de.
Şunlar ne ya? Şunları merak ettim.
Onların ne olduğunu bilmem. Ha şey, limon sıkacağı.
Ha, ne kadarmış?
100 lira.
100 lira.
İki parça.
Bunları da söyleyelim size. Bunların beyazları da var. Şurada muhteşem yılbaşı ürünleri var arkadaşlar. Bunları da size gösterelim istedik.
Battaniye setiymiş bu.
3499 lira. Ölçüleri de bak şöyle gördüğünüz gibi harika ürünler. Bunları da size gösterelim istedik. Bak şöyle şunlar bir harika.
Şu var. Bak bu da 3500 lira.
Şu da var.
Yine bu da.
Bak şu da çok güzel. Bunlar da evet.
Bu da yatak örtüsü setiymiş.
Şunları da size gösterelim istedik.
Hani bir de şuna bakalım mı? Şurada bir şey <laughs> gördüm.
Ne o?
Şu alttaki tut.
He, bak o da güzel.
Bak.
Ha, kaç para o?
Şöyle koyayım. Bak.
Çok güzel bir şey.
Şöyle göstereyim mi size?
Bak şu da güzel.
Fiyatlarına bakalım şimdi. Döndürelim.
Ay çok güzelmiş bu. 2500 lira.
2500 lira. Tabii ki bunlarda da indirim olacak. Bu da aynı fiyat.
Hı hı.
Bak bu da güzel.
Evet arkadaşlar, Madame Coco videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz arkadaşlar. Bizleri lütfen yalnız bırakmayın. Kanalımızda kalın, kanalımıza abone olun, ailemizi büyütmemize destek olun. Sağ olun, var olun. O zaman biz bir sonraki videoya kadar sizlere veda edelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.